24 Şubat Perşembe günü Feriköy Surp Vartanants Kilisesi'nde Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli 2. Sahak riyasetindeki Kutsal Sunu Ayini ile Aziz Vartanants Yortusu kutlandı. Kutsal Sunu Ayini'nin ardından Patrik 2. Sahak vaazlarında barışın önemine değindi.
Feriköy Surp Vartanants Kilisesi'nde 24 Şubat Perşembe günü Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli 2. Sahak riyasetindeki Kutsal Sunu Ayini ile Aziz Vartanants Yortusu kutlandı. Kıdemli Peder Kevork Çınaryan eliyle sunulan Kutsal Sunu Ayini'nde kilisenin baş diyakosu Setrak Davuthan, diyakos, kıdemli okuyucu ve okuyucular Rab'bin sofrasına hizmet ettiler. Rahip Hovagim Seropyan, kıdemli Peder Antreas Hagopyan, Peder Şirvan Mürzyan, Feriköy Kilisesi Vakfı Başkanı Murat Öğer, yönetim kurulu üyeleri ve inanlılar da ayinde hazır bulundu. Kutsal Sunu Ayini sonrası Patrik 2. Sahak, Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
Hristiyanlık barış dinidir. Barış Hristiyanlık tarafından en çok önemsenen erdemdir. Kilisede en çok kullandığımız sözdür barış, խաղաղություն. Kahin tekrar ve tekrar döner ve der խաղաղություն ամենեցուն. Çünkü barışın olmadığı yerde ot bitmez. Barışın olmadığı yerde ağaçlar meyve vermez. Barışın olmadığı yerde insan mutlu olmaz. Esenlik olmayan yerde, huzur olmayan yerde insanların yüzü gülmez. Sen hatırla esenlikli olmadığın zamanları, o geceleri, yatağında bir o yana bir bu yana dönmeni, başkalarıyla olan sorunlarını. Ne zaman onlar çözüldü, o zaman rahat bir uyku çektin. Onun için barış en değerli şeydir ve İsa da diyor ki o barışı sağlamanız lazım. İncil ve İsa kılıcı, devleti bir tarafa koymuyor. Her zaman onları düşünüyor. Onlarla beraber bir şekilde hayatımıza bakmalıyız. Bu dünyada İncil'e göre birilerinin kılıç taşıması lazım. Çünkü kötü bir dünyada yaşıyoruz biz. Bazen hayat bize iki kötüden birazcık daha iyi olanı seçme olanağını sunar. Onun için Pavlus diyor, İyi olanların devletten korkmasına gerek yok. Devlet kılıcı kötü olan için taşır. Kötülük işleyen onun kılıcından korksun. Üstünüzde olan hükümetlere itaat edin, onlara verginizi verin. Pavlus bunu dedikten sonra bu itaatı en üst derecede itaati sürdürdükten sonra biz biliyoruz ki bir şey için Hristiyanlar itaat etmeyebilirlerdi. O da inançları söz konusu olduğunda. Biz hayata baktığımızda bizim mücadele etmemiz gereken şeyler var. Ama Hristiyan için en büyük savaş ruhsal savaştır. Ve silahlarımız da ruhsal silahlardır Pavlus'un dediği gibi. İman kalkanımızdır, Tanrı'nın sözü kılıcımızdır. Biz onları giyinerek ruhsal savaşımızı sürdüreceğiz ve Hristiyan her zaman ayık ve uyanık olacak. Ruhun ölümsüzlüğü aslında bugünün anlamıdır. Ruhun ölümsüzlüğünü bileceğiz, biz ona sarılacağız, ona göre yaşayacağız. Bizim Hristiyanlık imanımız budur. Dolayısıyla ölmüşlerimiz için dua etmemiz, onların bizim için dua etmeleri bizim imanımızın akidelerinden birisidir. Öyleyse gelin kardeşlerim, dua görevimizi yapalım. Çünkü dua etmek de bir mücadeledir. Dua etmek de bir savaş türüdür.
Vaazların ardından Tüm Dünya Apostolik Ermenileri Katolikosu 2. Karekin'in isim günü kutlamalarında Hraşapar duaları söylendi, ardından Pederane Dilek töreniyle Tüm Dünya Apostolik Ermenileri Katolikosu 2. Karekin anıldı. Sonrasında Surp Vartan Mamigonyan ve Vartanant Savaşı'nda şehit düşenler başta olmak üzere tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani duaları okundu. Tören Patrik Hazretlerinin kutsamasıyla son buldu.